Çok dikkatli bir şekilde, çok yavaş. Ve sol taraftaki araçlara bakacağız. Araç yoksa çıkacağız, varsa duracağız. Evet, şu an okul bölgesine doğru çıkıyoruz. Burada süratimizi koruyacağız. Süratimiz otuz olmalı arkadaşlar. Daha fazla olmayacak. Çünkü genelde anaokulu bölgesi. Yani e, analarının kuzuları. Çocuk bunlar. Yani çocuk gibi düşünmeye çalışalım. Yani yola çıkıverir. Annesi gelmemiştir. Bir panik içindedir. Bir korkmuştur. Yani olası her şeyi kötü düşünelim ama başımıza kötü gelmesin. Ee, Allah tüm insanlığı, tüm ümmeti Muhammed'i görünür görünmez derler ya, hani büyüklerimiz dua ediyor ya, anlamıyorduk ama şimdi şimdi yaşımız oturdukça anlıyoruz. Hani derler diye bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, nazarlardan, musibetlerden, hastalıklardan, depremlerden, sel felaketlerinden, aklımıza gelmeyecek tüm musibetlerden koruyuver Allah'ım diyorlar ya. E, bu arada da bir kısa bir amin demiş oluruz. Çünkü kimin duasının kabul olacağı belli olmaz. Doğaçlama videomda amin dediğinizi sanki duyar gibiyim. Ee, ben YouTuber değilim arkadaşlar. Ee, bu doğaçlama gelişiyor. Öğrencilerim öğrencilerim benden hocam bu A ve B parkurlarında sıkıntı yaşıyoruz. Geçiş süreçlerinde sıkıntılarımız var. Bize bunun videosunu çeker misiniz? Sizin anlatımınız çok güzel falan dedikleri için. Bu arada YouTube kanalımı da beğenirseniz, e, abone olursanız, altına da olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı eklerseniz e, çok sevinirim. Çok mutlu olurum. E, şimdiden teşekkür ediyorum. Burada dur diyor, yani yavaşla diyor. E, dolayısıyla burada e, keskin bir viraj var. Keskin virajı geçeceğiz. E, debriyajdan ayağımızı çekeceğiz. Düzledikten sonra gaza basacağız.